Dövmecisin.
Evet abi.
Tamam abi, bir dövmeci ne kadar kazanır diye soralım.
Abi mevs- me- mevsim geçişlerinde çok fazla şey olmuyor ama dövmelere göre fiyatları değişiyor.
Ya sesli.
Yani kazançları değişiyor tahmini.
Bir bir dövmeci elli bin yüz bin arası kazanır mı?
Kazanır.
Çok güzel.
Profesyonel bir dövmeci ise kazanır.
Peki şu kaşın üzerine bir dövme var abi.
Evet.
Yaklaşıp gösterir misin?
Şu şekil.
Nedir abi respect?
Saygı duy demek. Saygı.
Saygı duy. Neden? Anlamı ne?
Anlamı saygı demek. Yani normalde kaşıma dövme zaten istiyordum. Dedim en azından bir anlamlı dövme yaptırayım.
Süper. Kolundaki dövmeleri gösterir misin?
Burada bir tane kadın şeyim var. Burada var bir tane renkli dövmesi.
Kaça yaptırdın abi dövmeleri?
Bunlar <laughs> abi oraya hiç girme.
O kadar mı pahalı?
Yani şunun müşteri fiyatı kırk sekiz bin lira.
Tamam. O birini göster abi. Biraz sağa doğru gel.
Şu bunun fiyatını bilmiyorum. Bu da yirmi yirmi beş bin civarındadır. Şurada bacağımda var.
Süper abi. Hemen göster.
Ya benim hemen hemen her yerimde var abi.
Bacağındaki ne kadar?
Bacağımdaki de yirmi otuz civarı falan.
Tamamdır abi. Hemen dönüyoruz.
Karnımda falan var, o kadar yani.